Merhaba dayı, nasılsın?
Merhaba, iyi.
Bugün 1 Mayıs İşçi Bayramı diyorlar.
Evet, öyle.
Bayramın tadını çıkarıyorlar mı işçiler?
Tabii ki görmüyor musun şu kalabalığı şeyi?
Değil mi?
Güzel, evet.
Bayram yapıyorlar.
Ya, evet.
Yiyorlar, içiyorlar.
Evet.
Peki bu gidişat kötü diyenlere ne diyeceksin?
Abi gidişat zaten altılı masada zaten şeye oynuyor, Avrupa sistemine oynuyor. Zaten Avrupa'nın istediği de o. Türkiye bakıyor ki bir yerlere gidiyor, kalkınıyor. Zaten altılı masada onların taşeronluğunu yapıyor yani. Anladın mı?
Evet.
Yani ben 14 yaşındaydım. Kıbrıs Savaşı vardı 74'te. Amerika sorsan NATO ülkesi değil mi? Bize silah vermişti. Gavur silahlarını bile bize Amerika'ya kullanmadı bize.
Evet.
Kıbrıs Savaşı'nda bize o silahları kullandı. Ben öyle heyecanlıydım ki yani biz televizyon bile yoktu, radyodan izliyorduk şeyi, savaşı. Bizi de asale yani öyle bir heyecan vardı bizde. Bize o Gavur silahlarını kullandırmadı. Şimdi İHA'lar, SİHA'lar, Kızıl Elmalar üretiyor Türkiye. Bütün Avrupa'nın korkusu o zaten. Türkiye niçin kalkınsın?
Ya
Bak ne diyor? Ben diyor üreten olacağım, sen benden alacaksın ya. Vay anasını ya. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var.
bağımsız olmanı istemiyor.
Aa, tabii istemiyor. Türkiye üretiyor. Niye ben satayım sana? Ben de üretiyorum. Yani buna biz Amerika seçimine karışıyor muyuz? Onlar niye bizim seçimimize karışıyor?
Yani.
Ha? İşte böyle.
Şimdi yaş kaç senin amca?
Benim 63.
63 maşallah.
Evet.
Çocukluğunda özlediğin bir şey var mı?
Abicim var, ben o dönemleri de yaşadık, koalisyon dönemleri yaşadık. Ben iki şeyde misal 80 inkılabını da yaşayan askerdim ben, 80 inkılabına Kenan Evren döneminde onları da yaşadık. Yani Ecevit kötü birisi miydi? Bak o zaman da biz sigara kuyruğuna giriyorduk. Tüp yok, gaz yok, benzin yok. Yani yok muydu? Var idi. Neymiş? Ecevit'i çift kötülemek için. Şimdi de aynısını Tayyip'e yapıyorlar. Tayyip'i kötülemek için şu yok, bu yok diyorlar. Şu kalabalığı görmüyor musun ya? Adam diyor yok pahalılık var. Ya tabii ki olacak. Benim ülkem kalkınsın. Düşmanlara karşı güçlü olsun Türkiye ya. Pek kimse acından ölmedi ki burada.
Evet.
Bu ülkede değil mi öyle?
Tabii.
Bu kadar dönemle yaşandı.
Yok.
Akıllı olsun ya. Bak onların kabloları yanmış zaten altılı masanın. Anladın mı?
Değil mi?
Hepsi bak teröristlere şey ediyorlar. Uşaklık ediyorlar.
Evet.
Biri diyor yok şeyi çıkaracağım Demirtaş ya bu. Türkiye'de bak misal 15 Temmuz'da görüyorsun. Benim verdiğim vergilerle bize silah attılar, bilmiyor musun?
Ya.
Darbe oldu.
Evet.
He, bunları görmüyor musun bu insanlar ya?
Hayırlısı diyoruz o zaman.
Ha, sağ ol, sağ ol abi, olsun.
Görüşürüz. Merhaba hocam, nasılsın?
Merhaba, sağ olun, teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Eyvallah. Bugün 1 Mayıs işçi ve emekçilerin bayramı diyorlar.
Evet. Evet.
Sizce ne kadar bayram?
Vallahi gayet güzel bir bayram benim için.
Güzel mi?
Güzel.
Çalışıyorsunuz.
Yeni EYT'den emekli oldum.
Bugün tatil. Aa, evet, hiç EYT vurmuşa benzemiyorsun ya.
Evet. Bu arada 2 aydır emekliyiz yani.
Vallahi mı? Yaş kaç senin?
Maaşımızı da aldık. 49.
49 hiç göstermiyor ya. Saçların dökülmesine bakma ama yüz olarak göstermiyor.
Ya o kadar olacak yani.
20, 32 senedir sigortalıyız yani.
Ya maşallah, artık keyfini hepten çıkarıyorum diyorsun.
İnşallah geziyoruz işte böyle, ne güzel.
İnşallah, inşallah.
Bize bayram yani.
Bayram değil, açlıktan ölürüz diyenlere ne diyeceksin?
Vallahi bilmiyorum, herkes kendince de ben açlıktan öleni görmedim daha.
Ben de görmedim de hep ölüyoruz diyorlar. Bu ne iş?
Ya işte ben hafta bayram tatilinde Çankırı'ya gittim.
Evet.
4 şerit doluydu. Giderken 4 saatlik oldu, 8 saatte gittik. Gelirken de 8 saatte geldik.
Evet. Bu da ayrı bir konu değil mi?
Yani buralara bak, şimdi yemek yiyeceksin sıra bekliyorsun. Her yerde sıra bekliyorsun.
İşte ben de bunu anlamaya çalışıyorum. Bu kadar
Paramız var da belki sıkıntılı olanlar da var.
sıkıntı hep vardı zaten abi.
Ya var yani.
80'de de vardı, 90'da da vardı.
Bundan bir 3-4 sene önceki rahatlığımız yok. Bir daralma var ama genelde iyiyiz yani.
Yani o zaman şükür edeceğiz.
Ya benim çevremde çok şükür yok yani. Ben kendi çevremde göremiyorum en azından. Ben de işçiyim bak.
O zaman evet.
21 senedir aynı fabrikada çalışıyorum. Bir girdiğim senekiyle şu anki arasında çok dağlar kadar var. Hepimizin arabası var, hepimizin aşağı yukarı evimiz var.
Çok.
Bunu çalışarak bu 20 senede elde ettik yani. Herkes kendi açısından siyasi olarak bakıyor.
Ne diyelim onlara buradan?
Ne diyelim? Yani Allah kolaylık versin diyelim, ne diyelim? Şükretmek lazım yani.
Şükürü biz kaybettiğimiz için böyle değil miyiz?
Ondan aynen öyle.
Değil mi?
Aza kanaat etmediğimiz gibi çoğa da kanaat etmiyoruz.
Evet. Çoğu da artık.
Yani azı geçtik.
Evet.
Yani hepimizin altında, ben emekliyim, 2017 model arabam var.
Maalesef. Ya maşallah.
İstanbul'da evim var. İki tane çocuk okuttum. Biri üniversite bitirdi, şu an öğretmen. Biri lise son sınıfta. Yani ve bunları işçi maaşıyla yaptım. Başka hiçbir gelirim yok.
Teşekkür ederiz.
İyiyiz.
İyisiniz.
İyi, çok şükür.
İyiyiz, evet.
Teşekkür.
Hocam bugün 1 Mayıs işçi ve emekçilerin bayramıdır. Sizce nasıl geçiyor bu bayram?
Bayram güzel geçiyor. Yani her yer kalabalık, coşkulu.
Bayramı yaşayamayanlara ne diyeceğim?
Bayramı herkes yaşıyor ya. Kim yaşayamıyor?
Her yer kalabalık.
Vallahi birçok kişiye soruyoruz, ne bayram, açız, ölüyoruz diyorlar.
Ya hayır hayır, onlara inanmayın ya.
Açız.
Herkes o kadar mutlu ki, o kadar güzel ki.
Herkes aç ya.
Her şey çok güzel.
Sizce?
Açız diyor ama herkesin dolabı dolu.
Ya gelemedik, arabadan gelemedik yolda, otobüste.
Taşıyor.
Düşünebiliyor musunuz?
Yani
O derece.
Her yer kalabalık.
Çocukluğunuzda özlediğiniz bir şey var mı?
çocukluğumda özlediğim hiçbir şey yok. Hepsini rahat, güzel yaşıyorum ben.
Sizce?
Ben yabancıyım buraya.
Aa, öyle mi?
Yabancı, Özbekistan'dan geldi, evet. Ama çok çok beğeniyor.
Evet, biz evlendik.
Benim oğlum, gelinim.
Ben Türkiye'ye memnunum. Çok beğeniyorum. Çok güzel yer.
Siz çocukluğunuzdan özlediğiniz bir şey var mı?
Ya çocukluğumuz tabii, çocukluğumuz başka. Yani eski çocukluğumuz yok. Tabletler aldı, Android şeyler aldı.
Teknoloji eski aldatma.
Teknolojiye kapıldı çocuklar. Bizim çocukluğumuz gibi var mı? Saklambaçlar oynardık, ne güzel şeyler oynardık.
Yani
Ama şimdi yok öyle bir şey.
bu videoyu paylaşıyoruz.
Paylaşabilirsin.
Teşekkürler. Merhaba hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Eyvallah. Bugün 1 Mayıs İşçi Bayramı. Nasıl, ne duyguların, düşüncelerin ne?
Bütün emekçilerin 1 Mayıs Emek Bayramı, İşçi Bayramı'nı kutluyorum.
Siz de çalışıyorsunuz.
Ben de çalışıyorum.
Emekli olamadınız mı?
Emekli olamadım.
EYT vurmadı mı?
Hayır.
Yaş kaç abi?
Yaşım 48.
Niye vurmadı? Geç.
20 günde kaçırdım. Ama zaten vurmuş olsaydı da emekli olmayacaktım.
20 gün mü? Niçin?
Allah ömür verdiği müddetçe çalışmayı düşünüyorum. Sağlıklı olduğum müddetçe çalışacağım inşallah.
Hayırlısı. Çocukluğundan özlediğin bir şey var mı günümüzde?
Çocukluğumdan özlediğim aile sıcaklığı, aile birlikteliği, kardeş birlikteliğini bugün arıyoruz.
Samimiyet kalmadı.
Zenginleşmeyle birlikte samimiyet azaldı gibi görünüyor olabilir. Çünkü yıllar önce bir eğitim uzmanı dedi ki kaloriferin icadıyla ailedeki birliktelik azaldı. Eskiden biz sobalı evde büyüyorduk. Hepimiz aynı odada kardeşlerimizle birlikte büyüyorduk, yetişiyorduk. Şimdi herkesin ayrı odası var. Ayrı internet aleti var, cep telefonu var. Tabii bunlar artı eksi şeyler. Yani ilacın yan etkisi gibi durumlar.
Kopuk bir gençlik var aslında. Şimdiki gençlere ne dersin burada?
İşte şimdiki gençlere gençliklerinin kıymetini bilmelerini, ailelerinin, kardeşlerinin bulundukları günü yaşamaları gerektiğini ve o bulundukları günün kıymetini bilmeleri gerektiğini söyleyebilirim. Bugün belki birçok insan mutluluğu ıskalıyor. Niye ıskalıyor? Hep mutluluğu uzak bir zamanda. Yani 5 sene sonra, 10 sene sonra. Halbuki en mutlu günümüz bugün. Benim şahsen öyle. İlkbahar havası var. Sizinle tanışmış olduk.
Eyvallah.
Yani ben mesela insanlarla, yeni insanlarla tanışmayı severim. Sizinle tanışmış olmak, böyle bir röportajda konuk olmak hakikaten mutluluk verici.
Teşekkürler hocam. Bu videoyu paylaşıyoruz böyle.
Paylaşabilirsiniz, sıkıntı yok.
Tamam.
Allah'a emanet olun.
Teşekkürler, sağ olun.